Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve 10 cevabı serimizde dördüncüsüyle birlikteyiz. Görüşleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Devamında tabii bekliyoruz. Ki bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sınava kadar durmak yok diyoruz. Sınavdan sonrası da durmak yok diyoruz. İkisinde de devam ediyoruz. Bir yerde orman tahribatı ile ortadan kalkan ağaçların tekrar eski haline gelme süresine ormanın kendini yenileme süresi denir. Buna göre Türkiye haritasında gösterilen alanlardan hangisinde ormanın kendini yenileme süresi en uzundur? Nemli ve yağışlı alanlarda ormanlar kendini daha kısa sürede yenilerken kurak, yarı kurak alanlarda ki bu alanlar tabii ki nemli olmadığı için bitkiler ya da ki oradaki ağaçlar çabucak gelişemiyor. O yüzden burada bu süre daha uzun olmaktadır. Karadeniz ikliminde ki özellikle Doğu Karadeniz kıyılarında ormanların kendini yenileme süresi oldukça kısadır. Karadeniz iklimi için de bu geçerli diyebiliriz. Bunun yanında yine fazla yağış alan Muğla için 2 numaralı alanla kıyaslarsak daha kısa sürede diyebiliriz ama 2 numara kurak bir alan olduğu için ormanların kendini yenileme süresi daha uzun olmakta. Bu verilen 5 merkez arasında en uzun 2 numara. Yani Güneydoğu Anadolu'da verilen alanımız olmuş. B şıkkı doğru cevabımız. Diğer sorumuzda genel olarak toprakta tabakalaşma yoktur. Diğer adıyla horizonlaşma arkadaşlar. Akarsuların taşkın ve biriktirme faaliyetlerini sürdükleri alanlarda görülür demiş. Yukarıda özellikleri verilen toprak tipi haritada işaretli alanların hangisinde belirgin olarak görülür? Şimdi burada arkadaşlar özellikle 1 numaralı alanda biz Bafra'yı görüyoruz. Bafra bir delta ovası. Delta ovalarında tabakalaşma ya da horizonlaşma yoktur. Çünkü iç kısımlardan getirilen alüvyonların yani üst kısımda bulunan o ağ katının birikmesi sonucu, deniz içinde birikmesi sonucu oluştuğundan tabakalaşma yoktur. Ve bunlar bulundukları yerin iklim ve anakaya özelliğini taşımazlar. O yüzden tabakalaşmanın görülmediği dediği için ben 1 numarayı doğru cevap olarak alacağım. Ama bunun yanında 5 numaradaki Terrarossa, yine 4 numarada Terrarossa toprakları, zonal topraklar, yerli topraklar olduğu için bunlarda horizonlaşma bulunmaktadır. 2 numaralı alanda baktığımızda kahverengi orman topraklarında tabakalaşma ya da katmanlaşma, horizonlaşma görülmektedir. 3 numaradaki kısımda yine ılıman karasal ikliminin olduğu yerlere yakın kısımlarda step, kahverengi renkli bozkır ya da step topraklarını görmek yine mümkün olabiliyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmakta. Diğer sorumuzdan yukarıda verilen alanlarda sırasıyla hangi topraklara rastlanır? 1 numara Batı Karadeniz. Tabi burada karakteristik olarak örnek verdiğimiz toprak tipimiz podzol oluyordu. Podzol toprakları iğne yapraklı, ormanlar altında gelişiyordu. Soğuk ve nemli iklim bölge toprağıydı. 2 numaralı alanda ise Kuzeydoğu Anadolu kısmında biz özellikle Çernezyom topraklarını görüyorduk. Kara toprak olarak biliniyordu. En verimli yerli toprak oluyordu. 3 numarada ise karstik arazi ve Akdeniz iklimine bağlı olarak terrarosaları görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımızın burada B şıkkı olduğunu söyleyelim.
Diğer sorumuza bakarsak yukarıdaki Türkiye haritasının üzerinde gösterilen taralı alanlardan hangilerinde jeotermal sulardan enerji elde edilir? Türkiye'de jeotermal santral olarak ilk Denizli Sarayköy'ü biliyoruz. Bunun yanında Aydın Germencik, yine Çanakkale'de bulunan jeotermal santrallerimiz bulunmakta ya da var olmakta. Tabi burada özellikle Batı Anadolu'da yoğunlaşması da kırıklı hatlar, sık sık deprem olması, suyun sıcaklığının yüksek olması gibi durumları tabii ki almaktayız. Ama Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik 3 numaralı alan ve çevresi arkadaşlar sorularda çok çıkar. Dikkat edelim. ÖSYM'de bunu seviyor. O yüzden çıkma ihtimali yüksek kısımlardan birisidir. Diğer sorumuzda bitki örtüsünün az, sağanak yağışların fazla olduğu iklim bölgelerinde yağışla birlikte artarak belli bir yatak boyunca akmayan sular sel rejimli akarsular oluşturur. Türkiye'de bitki örtüsünün daha az, ani yağışların, özellikle 42'nin dediğimiz yağışların fazla olduğu İç Anadolu bölgesinde bu tür akarsulara rastlamak mümkündür ve daha fazladır. Sel rejimli akarsuların Türkiye'de en çok bulunduğu alanlar arasında İç Anadolu yer almaktadır. Buna bağlı olarak da 2 numaralı alan bizim doğru cevabımız ya da 2 numaralı merkez bizim doğru cevabımız olacaktır. Ki bilgi sorusudur. Türkiye'de sel rejimli akarsuların özellikle yukarıdaki açıklamaya göre bitki örtüsü az, sağanak yağışların fazla olduğu iklim bölgesi dediği için İç Anadolu'yu burada dikkate almak mümkündür. Diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki haritada numaralandırılan merkezlerde yaygın olarak görülen toprak aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bir Çukurova akarsuların getirdiği alüvyonları deniz içinde biriktirmesiyle delta ovalarını oluşturmuştur. Delta ovalarının olduğu yerde zaten alüvyal topraklar var. Çernezyom ki yerli topraktı. Bu taşınmış bir toprak. Podzol yerli topraktı. Batı Karadeniz'e alıyorduk. Kolüvyal biraz daha akarsuyun aşındırdığı yerlere yakın bir biriktirme yapmasıyla oluşuyordu. Terrarossalar ise tabii karstik arazi olacak. Birinin olduğu yerde karstik arazi yok ama Akdeniz iklimi görmek mümkün. 2 numara Terrarossa toprakları Akdeniz iklimi artı karstik kalkerli yapının olduğu alanlarda karşımıza çıkıyordu. 3 numara Kuzeydoğu Anadolu artık ezberledik. Çernezyom toprakları bu alanda bulunuyordu. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Diğer sorumuza bakarsak yukarıdaki haritada verilen yerlerde çıkarılan yeraltı zenginlikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Konya Sarayönü dediği zaman arkadaşlar burada civa bulunmakta. Bunun yanında barit için özellikle Antalya, Gazipaşa, Alanya, bor için Güney Marmara kısmı yoğunlukta olduğu yerler arasında sayılabilir. Mazı Dağı Murgul kaldı geriye. Murgul'la devam ediyoruz. Artvin Murgul'da arkadaşlar bakır bulunuyor ki bakır olması gerekir. Bunun yanında Mardin Mazı Dağı'nda ise fosfat yer almaktadır. Buna bağlı olarak doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim.
Evet, diğer sorumuza geldiğimizde yukarıdaki haritada verilen yerlerde bulunan maden işletmeleri, işletme dediği arkadaşlar sanayi tesislerini kastediyor. Aşağıdakilerden hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Antalya'da baktığımızda krom var. Barit için var arkadaşlar bir sanayi tesisimiz. O yüzden 3 şık dikkate alabiliriz. Bunun yanında Bandırma'da bor var arkadaşlar. Boru almamız gerekiyor. Karabük'te ise demir işleyen tesisimiz söz konusu. Bandırma bor, Karabük demir oldu. O nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet, diğer sorumuzda Karaburun, Ödemiş İzmir'deki, Konya Sarayönü, Niğde gibi alanlar burada örnek verilmiş ki Ödemiş'i görüyorsanız arkadaşlar, Sarayönü'nü görüyorsanız bu kesinlikle civadır. Bakır için tabii Karadeniz'deki Artvin Murgul, Kastamonu Küre, bunun yanında Rize Çayeli mutlaka olması gerekiyor. Tabii krom için Elazığ ve Muğla çevresini kesinlikle vermesi gerekiyor. Burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, diğer sorumuza geldik. Haritada aşağıdaki madenlerden hangisinin işlendiği yer yoktur? Ereğli'de arkadaşlar biz ne işliyoruz? Demir işliyoruz. Karabük, Ereğli'de demir işliyoruz. Bakırı Samsun'da işliyoruz. Fabrikası var. Boksit Seydişehir. Antalya'da arkadaşlar krom var. Borun işlendiği yerler ise daha çok Balıkesir, Eskişehir. O nedenle burada bora ait bir işleme tesisi, sanayi tesisi bulunmuyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah bu şekilde devam edip size faydalı olmaya çalışıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.